But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy. But the hardy, but the hardy, but it's a bad boy.
Eser abi.
Nesse vídeo, essas hienas haviam capturado esse filhote de zebra. Elas estavam em grande número.
Tayloş yalıma koş. <laughs> Konfisko fisko. Babalar keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Bizim gibi kralların değerini bilmezsen aha da böyle sikerler. <laughs> Hak ediyorsun oğlum. Hak ediyorsun amına koyayım. Yani kaşarlık yapmayacaksın oğlum. Yani bu kadar basit. Kaşar olursan baba. Kaşarla mutlu olan tek canlı faredir. Farelerle musallat olursun. Farelerle muhatap olursun. Okey, okey, okey. Farelerle muhatap olmak istemiyorsan, adam gibi adamlarla muhatap olmak istiyorsan, kral gibi adamların değerini bileceksin. Okey? Heh. <sighs> Umarım bu mesajımdan olayı anlamışsındır. Şimdi son günlerde olanlardan çoğunuzun haberi vardır. Rambo Akman diye bir arkadaş var. Ben takımla makımla futbolla ilgilenmediğim için bilmiyorum. İlgilenenlere de saygı duyuyorum. Benim için fark etmiyor. <laughs> Kim ne yaparsa yapsın. 12 kişi mi topu kovalar? İstersen 500 kişi topu kovalasın. Bana ne amına koyayım? <laughs> Umurumda bile değil. Bana saçma geliyor abi. Yani tutanlara da ne bileyim kovalayanlara da saygım var. Bana ne amına koyayım? Umurumda bile değil. Neyse baba. Şimdi bu Taylan kardeşimiz son günlerde Rambo Okan'la bir tane şeymiş, amigo mu işte, holigan mı, amigo mu diyorlar, ne bileyim amına koyayım, pek anlamıyorum da işlerden. İşte gitmiş video çekmiş, para mara durumları falan filan, bayağı ortalık karışmış. Bizde ise tam tersi amına koyayım, tamam mı? İhtiyacımız olduğu halde bir, ikincisi, ya çok şükür o kadar da ihtiyacımız yok da olsa iyi olur yani, tamam mı? İkincisi, ondan daha önemlisi, adam Türkiye Cumhuriyeti'nde yurt dışında bile var. Bir sürü mesela fenomenlerin, YouTuber'ların buluşup da video çekmek istediği bir kral hiç kimseyle video çekmezken senin gibi bir yavşağa okey dedi, tamam mı? Sana değer verdi, seni adam yerine koydu, seni insandan saydı, dosttan saydı vesaire vesaire, tamam mı? Ama sen ne yaptın? Kaşarlık yaptın. Gittin saçma sapan algılara alet oldun. Sana örnek veriyorum, düşen onda neydi biliyor musun? Delikanlı gibi, mert gibi bu adam çıkıp mesela açıklama yaptı ya, hani videoların algı olduklarını şey yaptı ya. Sen de ne yapacaktın baba? Hiç videoyu kaldırmayacaktın. Video linklerimi, benim o açıklamalarım var ya, koyacaktın sabit yoruma, diyecektin ki arkadaşlar benimle ilgili herhangi bir problem yok. Bana herhangi bir şey iletmenize veyahut da işte saydırmanıza falan filan gerek yok. Sorununuz bu adamsa buyurun, adam cevabını vermiş. Bitti, bu kadar basit. Ondan sonra saldaşakları keyfine bak. Ama sen ne yaptın? Sen pasif çıktın amına koyayım. Tam pasif olduğunu biliyoruz da pasifin de pasifi çıktın <laughs> amına koyayım. Yani normal olarak pasifsin ama herhalde beyinden de pasif amına koyayım. Kafa yok, beyin yok işte. Olması gereken bu. Adam olsaydı bunu yapardı yani. Adamlık bunu gerektirirdi. Dedim ya baba, adam hiç kimseyle video çekmiyor. Sana özel, sana has, seni yani örnek veriyorum samimi, kalpten düzgün bir insan sanmış, tamam mı? Adam yerine koymuş amına koyayım. Seninle bir araya gelmiş. Video çekmiş. Tutup da o videoyu kaldırmak abi. Ne bileyim abi ya. Kaşarlık ya. Harbiden kaşarlık. O yüzden de bilmiyorum abi. Siksinler bunu. Acımıyorum amına koyayım. Hak ediyor amına koyayım ya. Öyle saça öyle tarak. Öyle görse <laughs> İstikamet Karabük. Karabük Karabük. İstikamet Karabük. Vallahi billah. Hak ediyorsun oğlum sen. <laughs> Bir insan amına koyayım biraz var ya. Lan bunlar nasıl bir şey biliyor musun? Hani benim bir tane günah batana, zina batana saplanmadan evvel bir şeyim vardı ya, manita olayım vardı ya. Aynısı. Bu da onun başka versiyonu. Şimdi kızla bu oruç oruç günahlarımı anlatmayacağım. Üstü kapalı anlatacağım, tamam mı? Kızla mesela örnek veriyorum, arkadaşsın, seviyorsun, tamam mı? Örnek veriyorum işte gidiyorsun işte Yeşil Vadi işte kedi gibi birbirine sokuluyorsun, öpüyorsun, işte ufaktan mırlamalar falan filan ama aşırıya kaçmıyorsun. Yani cinselliğe girmiyorsun, tamam mı? Cinselliğe de girmek istemedim. Niye? Çünkü abi yarın öbür gün örnek veriyorum ben ya şey bir insanım, duygusal bir insanım. Hani kimsenin ahını almak istemem. Örnek veriyorum bir de cinsellik öyle bir şey ki yapınca abi karşı taraf alışıyor, artık duramıyor. Ha yarın öbür gün ayrıldım, bu sefer senden başka ayrıldıktan sonra dayanamaz, başkasına da verir. Oradan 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 kaşar oldu, orası oldu gitti. Benim öyle bir hakkım var mı bir kıza bunları yaşatmaya? Kesinlikle yok. Hani mesela bazı soytarılar çıkıyor ya, ben bir gerçeği açıkladım da bizim anamız bacımız lan orospu çocukları. Sizin ananızı bacınızı bu kraldan fazla var ya düşünen yok. Gerizekalı mallar. Biz sizin ananızı bacınızı gangbang yapmasınlar diye amına koyayım çabalarken sizler ise bu kralı anlamak yerine düşmanlık yapıyorsunuz ya. Fahişe olduğunuzu bir nevi var ya tescillemiş oluyorsunuz. Mal olduğunuzu, mal bir fahişe olduğunuzu, okey? Heh, hak ediyorsunuz. Ah, İnsanlar gerizekalı gerizekalı. Bir tane adam vardı. Kendince playboy. Her şeyi biliyor amına koyayım. Bir gün bunun karısını bir duyum aldım, tamam, aldattığını. Ondan sonra inanmadım. Söyleyen sağlam. Yani hiçbir şekilde mesela bir hani derler ya, önce bir söze bakarım söz mü diye, sonra söyleyene bakarım adam mı diye ya. Adam gibi insan doğruyu söyler. Adam gibi insan da yanlış olmaz. Ama kaşar bir insandan abi bir şey duydun mu bil ki yanlışlar. İnsanlar ne yapıyor? Tam tersi. Yanlış insanlardan bir şey duydular mı hemen inanırlar. Dürüst insanlardan da doğruyu duydular mı ona inanmazlar. Niye? Çünkü yalana alışmış bir insana doğruyu anlatamazsın. Okey? Heh. Neyse baba, olayın üstünü inceledim. Baktım çocuk doğru söylüyor. Tescilledim, onayladım falan filan işte. Yani emin oldum. Gittim ondan sonra adama söyledim. Dedim böyle böyle falan filan. Ulan ben dedim şimdi amına koyayım adam diyecek zengin de duruma da iyiydi. Ben dedim şimdi adam diyecek lan kral sen nasıl böyle bir şey yaptın işte gel beraber ne gerekiyorsa yapalım falan filan. Sana şu kadar da işte yardım falan filan. Bunları beklerken amına koyayım, tamam mı? Lan bir baktım herif bana bağırmaya çağırmaya başladı. Sana ne benim paramdan aldatıyorsa sana ne? İsterse kerhaneye düşsün sana ne? Vay ananı sikeyim dedim dünya senin amına koyayım. Oğlum siz nasıl bir şeysiniz lan dedim. Ne haliniz varsa görün amına koyayım lan. Lan abi insanlar harbiden mal ya. Ya gerçekten insanlar var ya. Yani bugün bizi eleştirenler de bir nevi bunlardan ha. Git bunların analarını var ya bir yerde gangbang yaparken yakala. De ki oğlum bak sen ana kendine demokrasi çağdaşlık falan filan. Yapacakları tavır bu.
Vallahi baba bilmiyorum, insanlar çok bozulmuş, gidişat iyi değil. <sighs> Neyse gelelim kız meselesine. Kızı anlattım mı? He aynen. İşte ondan sonra kız şey yaptı işte. Yani <laughs> benim dalga biraz kıpırdadı ister istemez hani. Tamam mı? Hani üst taraf mesela şey yapınca ister istemez oluyor. Sen istediğin kadar duygusal düşün. Yine de organ amına koyayım kıpırdıyor ya. <laughs> Zıplıyor falan filan. Ondan sonra yapmak istemedim. Kız böyle yanaştı, tamam yapmak istemedim. Ondan sonra benden ayrıldı. Ananı sikeyim, mesajlara bakmıyor. Engellemeler falan filan. Dellendim amına koyayım. Kafayı yedim. Bir gün, 3 gün, 5 gün. En son artık lan ağladım amına koyayım. Şöyle bir bakıyorum lan reis diyorum. Sen kim? Ağlamak kim? Hayırdır amına koyayım. Bu kim lan dedim kendi kendime. Yani kim olduğunun pek bir önemi yok. Oradaki adamlık ya. Adamlık yani seni ağlatan tamam mı? Aslında senin oradaki duygusallığın, dürüstlüğün, adamlığın. O zoruna gittiği için ağlıyorsun. Yoksa sikeyim onu amına koyayım. O kim? Biri gider, bini gelir. Yani oradaki mesele, oradaki gözyaşına hakim olamamak tamamıyla dürüstlüğün dışa vurması. Ya. Ondan sonra baba bir dellendim, bir dellendim, bir dellendim. Serengeti'ye girişi yaptım. Abi aynen var ya o belgesellerde bir geçiş yeri var ya, bütün antiloplar, zebralar falan oradan geçiyor ya. <laughs> Aynen böyle bir yer vardı bizim burada. <laughs> Ağaçlar arasında pusuya yatıyorduk baba, saatte 130 kilometre. Kimi yakalasam direkt yeşil vadi. Kimi yakalasam. Tavuk kümesine çevirdim amına koyayım orayı. Anladıkları dil bu amına koyayım. Neyse bir yerden sonra baktım onun da yanlış olduğunu. Ya dedim sikim amına koyayım böyle işi ya. Oğlum bu ne, midem bulandı amına koyayım. Ondan çıkar ona sok, ondan ona sok. Gerçekten de var ya insanın başına gelmeyen kalmıyor. Ondan sonra başıma bir sürü olaylar geldi falan filan. Sağlık sorunları. Hastaneye düştüm falan filan. Hatırlamak bile istemiyorum amına koyayım. Neyse baba ondan sonra biraz toparladık ama yani o günahı bayağı bir çekiyorsun ya. Vallahi billahi. Değer miydi bir tane kaşar yüzünden o kadar hırs yapmaya falan filan. Ya bir de çevre faktörü de önemli. Mesela örnek veriyorum bir yerdesin ya. Yan tarafta mesela arkadaşların olur. Arkadaş diyemeyeceğim boş tipler olur. Yanlarına bir tane maymun gelir. Tamam böyle bir bakarsın kendileri uçurmalar falan filan işte benim yanıma şu kız gelmiş falan filan gibisinden tamam mı? Sen yanına da işte birileri geliyor. Sen istemediğin için mesela yol veriyorsun. Hani o ışığı mesela vermiyorsun tamam mı? Ondan dolayı mesela seni küçümsemeye kalkarlar. İşte sen kendini bir şey sanıyorsun işte. İşte yakışıklı vücutlu falan filan işte şudur budur karizma falan filan. E kızlar bizim yanımıza geliyor sana gelmiyor gibisinden tavırlar sergileyince bir de oradan amına koyayım sinirleniyorsun. Onların gözüne sokarcasına. Artık ne zaman önden geçseydim diyecektim bak gidiyorum pompaya. Rahat mısın? Amına kodumun salağı. Siz kim bu kral kim? Ama sonuçta kim ispatlayacak amına koyayım? Mal bir tane değil iki tane değil. Dünya böyle ya. Bak şeyle ilgili de bir konu söyleyeyim. Geçenlerde Okan Serbest'in bir tane röportaj videosunu izledim. Öncelikle Okan Serbest konusunda şunu söyleyeyim. O yürüyüş olayı var ya hani. Caddede yürüyüş olayı. O yürüyüş olayını istesem iç yüzünü söylerim. Bayağı bir prim kaybeder. Tamam mı? Çünkü ben biliyorum, ben de yaşadım. Yani o mesela birkaç videoda yaşamış ve son yıllarda yaşadım. Ben bayağı yaşadım. Onun şimdi yaşadığını ben 10 sene 20 sene evvel yaşadım. Kralını feriştahını yaşadım biliyorum. Anladım? Daha fazlasını yaşadım. İç yüzünü de biliyorum. Yani ne yaparsam mesela o tür şeyler tepkiler geliyor falan filan. Hepsini biliyorum da anlatsam çocuk prim kaybeder. Prim kaybetmesini istemiyorum. E işinde gücünde efendi bir çocuk. Ondan dolayı da yapmayacağım. Önemli bir yanlış yapmadığı sürece.
Onun dışında çocuk bir tane şey paylaştı. Yani paylaştırırken söyledim. O çok hoşuma gitti. Aynısını ben de yaşadım. Mesela örnek veriyorum, tamam mı? Yan yana arkadaşlarla gidiyorsun ya. 3 arkadaş, 4 arkadaş, her neyse. Karşıdan bir tane manita geliyor, tamam mı? Kız sana doğru bakıyor. Sana doğru bakınca ister istemez bu salaklar da zannediyor komplesine bakıyor, tamam mı? 1 böyle, 2 böyle, 3 böyle, tamam mı? Sen biliyorsun sana baktığını da o salaklar da yok işte kendilerine bakmış gibi tavır sergilerler ya. Oğlum diyorum bak bu kızlar size bakmıyor. Geri zekalılar <laughs> bana bakıyor, anlamıyor amına koyayım, tamam mı? Neyse baba kendilerinde akıl olsa şunu söylerler. Ulan bunlar tek başına gezerken amına koyayım kaç tane kız dönüp bakıyor? Hiçbir tane bakmıyor değil mi? Ulan bu adam ise 100 tane geçiyorsa 100 de bakıyorsa amına koyayım problem size değil bu adamda demek, amına bunu anlamak lazım. Ama işte insanlar egoist ya, kibirli ya, kendilerini bok zannediyorlar ya, eziklik psikolojisi var ya, kabullenmiyorlar ona. Aynısını Okan Serbest de kendi videosuna söyledi. Dedi ki işte arkadaşlarla takılırken caddede falan filan gezerken kızlar bakıyordu. İşte ben diyordum böyle böyle. Arkadaş da diyor ki yok sana öyle geliyor, bakmıyorlar falan filan gibisinden. Yani seni de kendi gibi normal saymaya çalışıyor. Değil abi, her insan aynı değil babacığım. Bir insan iyi ise kabulleneceksin. Okey. Neyse buradan da o güzel ve de cici kardeşimize, süslü püslü kardeşimize selam gönderiyorum. Adam olduğu sürece problem yok. Selamımızı göndeririz böyle. Güzel güzel bahseder geçeriz. Gönül ister ki her insan iyi olsun. Herkesten iyi bir şekilde bahsedelim. Saplamadan. Güzel bir şekilde. Ama insanlar kaşarlığı tercih ediyor. Ki neticede şöyle söyleyeyim. Tamam mı? Benim şimdiye kadar sapladıklarımın hepsini illaki de uyarmışım. İllaki de güzellikle söylemişim. Demişim ki bak böyle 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 anlamamış. Ondan sonra babacığım pert etmişimdir. Hak ediyorlar. Beynini kullanmazsan baba arkayı laşkaya çevirirler. Hak ediyorsunuz, hak ediyorsunuz. Adam olacaksınız. O yüzden de bir işaret bir şeyi attığımda babacığım değerini bileceksin ve kendine çeki düzen vereceksin ve yapman gerekeni yapacaksın. Okey? Yapmazsan baba sonra da şöyle oldu böyle oldu demeyeceksin. Okey? Heh. Bu Tayloş için de geçerli. Tayloş da kaşarlık yapıyor abi. Yanlış yapıyor abi. Tamam mı? Ondan dolayı umarım hatasını telafi eder. Neyse baba aynen o kız olayım vardı ya hani. Nasıl ki Yeşil Vadi'deki. Aynı. Bu da onun başka bir versiyonu. Yani insanlık yaptık amına koyayım ama işte insanoğlunun ne bileyim muhatap olmak istediği başka bir yer midir ne değil amına koyayım bilmiyorum. <laughs> Nasıl bir dünyada yaşıyoruz amına koyayım. 5 yaşımızdan beri bu tür şeyler hep bizi buluyor lan baba, bu adamın nasıl bir kaderi var amına koyayım. Namusuma dinime ya. 5 yaşındaydım amına koyayım, bir tane haşere denk geldi istedi, yapmadım diye gitti babasına söyledi, şikayet etti beni. İftira attı falan filan, babası geldi bana bir tokat çekti, bir dellendi, bir dellendim. Öbür gün bunu pert ettim. Yani ne bileyim abi ya, benim harbiden tuhaf bir kaderim var ya. Harbiden de tuhaf bir kaderim var. Ama bu aralar görüştüğüm biri var. Nazar değmesin diye açıklamıyorum. Umarım da nazar değmez, tamam mı? Yani böyle şey yönden değil de nasıl diyeyim size mesela bu tarz bir gelişim değil de normal bir gelişme. Yani normal bir şey hani sevgi, aşk falan filan her şey diyebiliriz. Yani diğerleri gibi mesela örnek veriyorum zorla veyahut da hırsla falan filan değil abiciğim. Onları çoktan açtık. Ne bileyim bir anda böyle kalbime doğdu. Yazan mesela bir dünya insan var mesela. DM'lere bakmadım, yüzlerce binlerce belki mesaj var. O gün öyle tıkladım, denk geldi, konuştuk falan filan öyle görüşüyoruz şimdilik. İnşallah da Allah nasip ederse baya güzel bir şeyler olacak.
Ay, bu kadar söyleyeyim. Daha fazlasını söylersem nazar değer abi. Onun dışında ne diyeyim? Onun dışında ne diyeyim? Onun dışında ne diyeyim? Okan Serbest'ten bahsettik. Bundan bahsettik. Tayloş'tan bahsettik. Diğerinden bahsettik. Şimdi bazı insanlar tamam böyle fahişe ruhludur, tamam mı? Böyle ister ki ilk buluşmada amına koyayım direktmen birbirinize dalasınız falan filan amına koyayım, tamam mı? Yani bilmiyorum abi, Tayland bunlardan mı acaba? İster istemez aklına deli sorular gelmiyor. Değil baba, değil baba, değil. Sonuçta Türkiye'de yaşıyorsun amına koyayım. Bir insana bir defa gidersin, tanışırsın. Ondan sonra adamın mesela örnek veriyorum şeylere bakarsın, sadakatli mi değil mi, yani dürüst mü değil mi, adam mı değil mi? Tamam, o da seninkine bakar. Ondan sonra tamam arkadaş olursun, samimiyeti ilerlesin falan filan. Ama bunlar diyor ki her şey bir anda olsun amına koyayım. Mesela bak o video kaldırma olayında biz adamlığımızı tescilledik. İsteseydim mesela benim yerimde başkası olmuş olsaydı, yok işte Rambo Okan'dır, yok başkasıdır falan filan. Lan onu bırak, Hakan Yar bile olsa buna dümdüz giderdi amına koyayım. Özürlü engelli olmasına o bile dümdüz giderdi amına koyayım. Biz ona rağmen mesela hiç çıkıp da şimdiye kadar bir şey söylemedik. Hep mesela gelen şeylere kendisi ne kadar mesela boş yaptıysa, yanlış yaptıysa, ihanet ettiyse biz hep sürekli mesela ne yaptık? Üstünü örtmeye çalıştık. Adamdır dedik, düzgündür dedik, falandır dedik, filan dedik. Ama bu da amına koyayım kendini yani nasıl diyeyim size, mallık yapmaktan amına koyayım bıkmadı. Biz onu düzeltmeye çalıştık, biz onu kurtarmaya çalışalım derken o mallık yapmakta ısrar ediyor. Baba mallık yapmakta ısrar edersen kaybedersin, okey? Benim son olarak bütün insanlara, gerek bay olsun gerek bayan olsun, adam olanlara, yeryüzünü fahişe ruhlu insanların sardığı bir dünyada dürüstlüğünü, adamlığını muhafaza etmiş olan hem kız arkadaşlarımız olsun yani hem de erkek arkadaşlarımız olsun, tamam mı? Hepsine buradan çağrımdır. Arkadaşlar, madem ki bu kadar zorluğa katlandınız, madem ki bu kadar orospulun, soytarının, şerefsizin arasında adamlığınızı, dürüstlüğünüzü muhafaza ettiniz, o halde size bir tavsiye sunacağım. Sizi hak etmeyen hiçbir insanla var ya, hiçbir insanla saniyenizi bile ayırmayın. %100 emin olduğunuz insanlarla arkadaş olun, dost olun, sevin, sevişin, ne bileyim evlenin, ne yaparsanız yapın. Ama sizi hak eden insanlarla, hak etmeyen insanlarla görüşmeyin. Hepinize tavsiyem bu, okey? Tayloş'a da son olarak şunu söylüyorum. Yoksa gidersin amına koyayım, Türkiye'de ne kadar zirzop var, boş insan var. Şimdi sen örnek veriyorum, tamam mı? Kendi başına video çekse Taylan, kendi başına video çekse öyle bir yeteneği yok. Yani yarım saatte bir kelime konuşuyor böyle, engelli, özürlü gibi böyle falan filan böyle, tamam mı? Kendi başına video çekemez. Öyle bir yeteneği yok. Öyle bir özelliği yok. Ondan dolayı da röportaj videoları çekmek zorunda. Şimdi fitness camiasından millet bıktı amına koyayım. O salağı çek, bu salağı çek, öbür müptezeli çek, diğeri şu kadar göte sokturuyor, öbürü şu kadar tıkınıyor, diğeri bu kadar sıçıyor falan filan. Bıktı artık millet bu tür şeylerden.
O yüzden de bu son konsept iyiydi. Konsept mi, konsept mi her neyse işte o iyiydi. Orada da ne yapacaksın? Düzgün insanları tercih edeceksin. Anladın mı? Düzgün insanları. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç kimseyi bile tercih etmesen amına koyayım. Sadece bu kralla bile amına koyayım. Belgesel tarzı böyle yani ne diyorlar ona? Seri şeklinde bir videolar çeksen var ya işte birinci Bilge Adam Reis'le buluşma 1, ondan sonra 2, ondan sonra 3. 100'e kadar amına koyayım var ya yapsan senin var ya o kanalın var ya yemin ediyorum var ya 15-20 milyonu bulur amına koyayım izlenmeleri. Hem bana faydası olur hem ona faydası olur. Sen böyle bir kral bulmuşsun, böyle bir kaynak bulmuşsun, böyle bir altın madeni bulmuşsun. Daha da değerlendirmiyorsan senin ben harbiden amına koyayım. <laughs> Sen harbiden beyinsiz bir malsın amına koyayım <laughs> yani. Kim bunun yerinde olsa amına koyayım böyle bir şey yapar. Düşünsene. Bir tane insanla muhatap oluyorsun. Ne dırdır, ne vır vır, ne sorun, ne sıkıntı. Yani hiç böyle ne bileyim her gün bir yerden bir yere atlamak, bir sürü sorun falan filanla uğraşmak yerine bir tane tescilli kral var. Onunla uğraş şey yapıyorsun işte muhatap oluyorsun ve videolarını çekiyorsun. Takır takır süper bir şekilde mutlu mesut bir şekilde yoluna da şey yapıyorsun, devam ediyorsun ve prim krallığını yapıyorsun amına koyayım. Böyle bir seçeneği değerlendirmemek geri zekalılıktır, aptallıktır. Benden bu kadar. Umarım kendisi de bunu anlamıştır ve gereğini yapacaktır. Mutlu, mesut, güzel bir şekilde yolumuza devam ederiz. Okey. Başka bir videoda görüşmek üzere canlar. Seviliyorsunuz.